Yani. Ulan komutana kapıyı açıyor şimdi, haberin olsun. Babacığım. Bak torunların gidiyor, haberin olsun. Ne diyor torunlar? Tamam abi. Allah. Allah'ın konusu. Ya bana bakma. Bak abim sonra kızmaz mı? He? <laughs> Baba abim kızar ya, o tarafa bak ha. Güzel. Bak bir de seni öpeyim o zaman. Yapıyor tabii, ne yapmıyor ya. Hazır mı? Hazır çekiyor.
Hazır.
Osman'a selam söyle bu oğluma de. Baba hadi konuşma. Oğluma selam söyle de. Oğlum nasılsın, iyi misin? Bak oraya bak, bana bakma ya.
Çek.